Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Brezilyalı mimarlık ofisi Marise Calçavara mimarlık tarafından tasarlanan Casa da Mata Brezilya'da yer alıyor. Bir ormanın içine konumlanan binanın en önemli özelliği camlarla kaplanmış olması. Böylece orman atmosferi iç mekana dahil edilmiş. Evin en dikkat çeken özelliği ise çatı katında yer alan açık havuz olmuş. Havuz gün batımı ışığında en üst düzeyde faydalanacak konuma yerleştirilmiş. Casa da Mata kaliteli tasarımı ve eşsiz konumuyla gözlerimizin pasını silmeyi başarmış. Kanadalı mimarlık ofisi MRDK tarafından tasarlanan TEC Energy Office, Quebec'in başkenti Montreal'de yer alıyor. TEC Enerji şirketi için tasarlanan ofis alanı tasarımında 60'ların modern mimarisinden esinlenmiş. Açık plan ofis bölmeleriyle misafirperver ve dost canlısı bir ortam yakalanmış. Çalışanların bir arada vakit geçirebileceği ve sosyalleşebileceği yemek alanı binanın en çok ışık alan cephesine yerleştirilmiş. Şehrin öne çıkan yapılarından olan Place Ville Marie Tower'ın ev sahipliği yaptığı ofis rahat bir çalışma ortamı sunmayı başarmış. Hollandalı mimarlık ortaklığı i29 Architects tarafından tasarlanan Hidden Villa, Hollanda'nın kıyı bölgesinde yer alıyor. Eski bir yerleşkenin modernize edilmesiyle inşa edilen Hidden Villa'nın tasarımında temel amaç etraftaki bitki örtüsüne dokunmadan yapıyı alana yerleştirmek olmuş. Dört bir yanı bahçelerle çevrili olan evin en dikkat çekici özelliği iç ve dış mekanlar arasındaki geçişkenlik. Dış cephelerde cam kullanılması ve iç mekanlarda ahşap tercih edilmesi evin bulunduğu alana uyum sağlamasını başarmış. Teksas eyaletinin başkenti ve yükselen yıldızı Austin'de yer alan Cosmic Coffee and Beer yine aynı şehrin mimarlık ofisi Clayton Court tarafından tasarlanmış. Yenilenmekte olan Austin'in doğusunda iki eski kullanılmayan deponun dönüştürülmesiyle tasarlanan kafe bar, şehrin en yeni gözdelerinden biri olmayı hızla başarmış. Önceden petrol devi Texaco'ya ait olan depoların bulunduğu alanın duvarları grafitilerle süslenmiş. Bu da şehrin artık fazla görünmeyen sanayi geçmişine atıfta bulunuyor. Ahşap cepheler ve iç mekana eklenen ağaçlar mekanı canlı ve dinamik tutmayı da başarıyor. Hollandalı mimarlık ofisi Noma Architecten tarafından tasarlanan Dragon House Belçika'da yer alıyor. Tasarım genç bir çiftin eski bir aile evini kendi yaşamlarına uygun olarak dönüştürülmesine hedef almış. Evin önceki halinde odalar arası geçişi olmaması ve ortak alanların az olması çiftin üstünde durduğu nokta olmuş. Bu doğrultuda mimarlık ofisi yapıya ara bir kat eklemiş ve bu eklem evin bütün enerjisini dönüştürmeyi başarmış.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.